Sana da iş çıkarmadım.
Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar.
Dikerim ki ben kendiminkilere.
Bugün on iki Ocak Perşembe, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dokuz koşu programımız var ama görüyorsunuz saatler şu anda sekiz yirmi beş geçiyor.
İstersen şöyle yapalım. Üstüne her şeyi yapalım.
Ben üçüncü koşudan itibaren e, şablonu
Sonra biraz daha rahatlatırız.
Sen bana inanıyorsun o zaman, değil mi?
derledim. Aslında hepsini yaptık da vakit yetmeyince maalesef e, bu duruma kaldık.
Ben öyle şeylerde her zaman
E, İnşallah herkese hayırlı olur.
Hiç de bile.
E, dün en azından birinci ve ikinci altılı ganyanı tutturduk.
Herhangi bir problem olmayacak değil mi?
E, bugün birinci altılı yok ama en azından ikinci altılıyı
Öyle şey.
Gecemizde.
inşallah tuttururuz diye umut ediyorum arkadaşlar.
Yerlerden.
Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum.
Bence değişmiş.
Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Hem astarı da değişmiş, düğmeleri de başka iple dikilmiş.